Evet kıymetli dostlar, şu an Üsküdar'dayız. Fatih sondaj gemisi ya da Oruç Reis gemisi şu an İstanbul'a giriş yapıyor. Daha doğrusu İstanbul Boğazı'na giriş yapıyor. Kız Kulesi. Hemen arkasında Topkapı Sarayı. Güzel bir Üsküdar sabahı. Evet. İstanbul hala güzelsin. Evet. Hemen bakıyoruz gemi devam ediyor mu? Şu an sondaj gemisi herhalde yavaş yavaş geliyor ya da bekliyor orada.